Hepinize sen hepinize sizlerle birlikte e, T S B yani en güçlü savaş alanları oynuyoruz. Ben çok bilmediğim için oyunu. Oğlum bu adam biliyor ya. Bak ben daha yeniyim. O yüzden çok bilmiyorum oyunu. Ee, yani öğrenmeye çalışıyorum. Bir arkadaşımız demiş, T S B oynayak mı demiş. Demiş. Ben de öğretir ilk önce. Sonra yaparız. Yani yaparız diyorum ya. Beynim gitti. Oğlum o karakter güzel değil ya. Cırt olmaz. Bak ben Robux'la bir şey almıştım. Kalan Robux'la biraz. Git. Nedir? Abi ya. Oğlum ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Hop. Hop ya. Abi ne için kullanılıyor bu avcı tehlikesi? Oğlum bak yeniyim. Bana tam bir şey yapamazsın. Böyle bak kaçıyor şimdi. Gel lan buraya yazıyor. Şunda. Çocuğa bak. Oğlum. Sen gel lan asıl. Abi nasıl ya? Kalkan basıyorum adam hala vurabiliyor ya. Ha, gel lan. Aa. yirmi altı mermi. Ben kasılırım biraz. Gel abi sen. Tamam, sana bir şey dedik. Hemen de A F K taklidi yapmışsın. Proymuşsun aslında. Ama ben de yeniyim ya. Ne yapayım? Kardeşim. Dayanamıyorum adam görünce. Ne yapayım? Uf, N P C de adam aldı elimden ya. Ne yapsaydım kanka ya? Hop ne bekliyordun sen benden? Abi arkadaşlar K videosu da çekeceğim, merak etmeyin. Şey Delta K videosu. Gelmedi ama videoya o kadar istediğim kadar like. İmkansızdı zaten gelmesi.
Abi nasıl ya? Uf, çocuk bildiğin hile ya. Bu nasıl ya? Animasyon bile almış. Oğlum ben var ya, şu dummy ile var ya. V S demiş. Çocuk oyuna yeni başlamış. Hala V S diyor. Hop. Abi ben de ama iki kişi aynı anda süper basmaz ya. Hadi biz gidelim tatlış Domicik. Çocuk öldü lan. Grox seni var ya öldürürüm. Çocuğun Robux'u da var. Böyle karakteri kim yapar ya? Hangi akıllı yapar bu karakteri ya? Oğlum ne oluyor ya? Kim vuruyor bana? Süzülen su ne ayrıca ya? Dalga geçiyorum. Ve çökmece oynuyoruz sanki. Abi ya. Of öleceğim ya. Avcının tutması basılmıyor ya. Bu ne be? Oğlum ne oluyor? Arkadan ne oluyor oğlum, belli değil ya. Beni damimle serbest bırakın, yalvarıyorum ya. Yalvarıyorum ya. Neyse sunucu alırım yakın bir zamanda Robux'um olursa. Karakter falan almam ya. Avatara bir şey. Daha gerek kalmadı. Zaten Robux'un neredeyse hepsini avatarlara harcıyorum. Akıllılık yapmayıp oyun harcamak yerine. Ben bu oyunu çok oynayacağımı düşünmüyorum ama isterseniz oynarım. Şey bile alırım yani sunucu. Sizin de V S atarım. Abi sal be. Oyuncu sanki arkadaş. Oğlum mu diyorsun ya? Hop enayi. Gel lan. Oğlum süzülen su niye basılmıyor? Al Dami'yi öldürdüm, beni de öldür. Boş kalmasın. Abi yeniyim ya, oynayamıyorum ya. Sizin gibi ben bilmiyorum bu oyunu. Abi oyunun çökmesi var ya, oyunun çökmesi, ben bu adamların çoktan içinden geçmiştim. Abi bir tane YouTuber var bu, ay Bacon ya. Adam aşırı iyi oynuyor oyunu, salmıyor kimseye. Başta bot gibi davranıyor. Karakterini de değiştiriyor ikide bir. Tüm videolarda. Abi neden? Oo, vuruluyormuş bununla. Neden bilmiyorum lan ben vurulduğunu. Oo.
Adam sana vurdu, sen hala bizini kovalıyor. Videodayım. Videoda rezil olmak istemiyorum. Oğlum adama vurdum. Hop öl bakayım. Hop. Oğlum. Ne oluyor oğlum? Öldüm ya. Ne yapıyorsun ya? Ölen adama vurulur mu ya? Bak bunu biliyorum. Bu beni öldürdü. Bak. Herkes böyle oynamalı. Hop. Bak şunu deneyeyim mi? Rampajım aldım şu anda. Rampajım. Zaten basarım ki ben bunu. Hop ben de bastım. Kendi rampajımı. Hop. Kaya ayırma yumruğu ne ya? Abi küfür etse anlarım ya. Real Crow'u yine aynı şekilde dövüyorum. Adamı öldüreceğim bildiğin ya. Son av ne abi? Uf. Adamlara. Oğlum benim şeyim varken ne güzel lan. Hep böyle oldu. Adamı bile deliriyor ya. Böyle yaptıkça. Oğlum Damiye yapılmıyor herhalde. Abi acaba şunun gibi değil mi? Hop. Herhalde süper bu çocukta ya. Oğlum süper birinde ama bilmiyorum kimde. Lan, lan. Ne? Konuşuyor mu lan bu? Nasıl lan? Bu konuşamaz ki. Abi yeneyim ya, rezil olmak istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bak reddediyorum. Bana arkadaşlık atan oyun içinde yani ben reddederim. Onu size söyleyeyim. Ee, bir saniye geliyorum. Devam Keno Minkoko. Devam Keno Minkoko. Devam devam.
Hop bak adam size bulaşıyor. Adam ne oluyor? Hop ben geri giderim. Böyle ben normal oyunculardan değilim arkadaşlar. Diyeceğim de normal oyuncuyum ben. Daha botum. Arkadaşlar kendime bot dediğime bakmayın. Çünkü yeniyim ya, botum. Bot sayılırım. Bu adam içimizi söküyor ya. Bu ne be? Of içim parçalanacak ya. Acı tehlikeli değil lan. Adam... Ha bak bu hiçbir şey yapamaz ha bize. Bu beyzbol sopalı. Bak bir şey yapamıyor çünkü bu karakter. İleriye falan atılabiliyor anca. Şu herkes bana dalıyor ya. Yeniyim ya, botum ya. Ama artık bot olmayacağım. Bunu küçük beyninize sokun bro. Of. Ölmüyorlar ya. Çok gıcığıma gidiyorlar. Of ya gıcıklar. Gelin lan. Neredesiniz? Ay beni dummy ile bıraksanız ben yaparım ki bu oyunu. Dummy ile salın beni. Bak millet dalıyor bana durduk yere yani. Milletin olduğu yere gitmeyin o yüzden bu oyunda. Size tavsiyem. Ulan T S B Dudes savaş alanlarında neden daha çok seviyorlar? Anlamış değilim. Herhalde F P S'i falan yüksek o yüzden. Böyle her şey daha iyi. Animasyonları falan daha iyidir diye. Kesin. O yüzden de bak şunlardan al. Nerede o? Evet bak bunlardan aldım. Dramatik yirmi beş Robux'tan aldım. Abi dövüş serverına katılırsam benim canımı bırakmazlar oyunda yani, onu söyleyeyim. Dual server'a niye katılayım ya? Bu karakter güzel ya. Hatta ben var ya, yıkıcı robot yok yok. Tüm pro oyuncular bunu oynuyor zaten, ben biliyorum. Oğlum. Oğlum gel lan. Kendini oyuncu zannetme. Tam Bacon vardı ya arkadaşlar, o zannediyor çocuk şu anda kendini. Arkadaşlar. Ya ne oluyor ya? Sal be çocuk ya. Hop bana vuracağını. Aha. Süper bastı birisi. Süper basmış. Ya ben saldım bak bunu böyle. Hop. Yönetirim ki ben bunu böyle.
Oğlum bu bana hiçbir şey yapamaz. Hı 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 hı. Çocuk şimdi senin içinden geçecek. Gojo. Neyse ben uzaklaşayım bundan. Zombarolo. Goodbye. Arkadaşlar kanalıma yani bir videom var. Secret Lucky Block açtığımda millet like'ını geri almış. Reddederim ki sen benimle dövüştükten sonra o isteğini. Gel bakayım. Oğlum çocuk güzel oynuyor ya. Ne yapayım ben bununla ya? Saldım, saldım. Nasıl saldım? Ama bana bir şey yapamazsın ki ben de bu bug varken abim. Sana söyleyeyim. Ben de bu bug varken ben çok bir şey yapamazsın sen. Hmm. Hazır mısın? Hop. Ezilmiş kayasın sen. Hepimizi öldüreceğim. Son abi sensin bro. Ve skip basacağım. Gojo'yu öldürün ya. Gojo'yu öldürün. Gojo ne oldu lan? Hani yiyordu az önce? Şimdi yemiyor mu? Bebek. Oğlum bak sen de ne bana vurup duruyorsun? Biri öldüreceğim ben birisini ya. Ulan. Çocuğa ne yaptın lan? Çocuk öldü. Bak sal. Beni de deli etme lan. Hı. Ne yapıyorsun? Oğlum nasıl ya? Adam havaya gitti beni öldürüyor ya. Oğlum, ben buna basılı bırakırım bak böyle. Buna daha bir şey yapamazsın. Bu bak işime yarıyor ya. Fena değil bak bu bak. Bak bu bak kukak kukak. Oo, hızlı gitme şeyini yapsam nasıl olur lan? Kullanılıyor hepsinde. Aa, yumruk atsam ardından şey yapsam olur mu lan öyle de? <coughs> Öldük. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın.